Selamünaleyküm.
Çukur topraklarımızı aşındırabilir ama demir irademizi asla.
Ne yaparsınız ya? Hiç sohbet edemiyoruz dostlar. üç bin yüz tane takipçi var.
Takım arkadaşın katledildi.
Nasıl kurtuldum lan ben oradan?
Çocuklar, eğer kibirli olursanız düşüşünüz yakın.
Geri çekil.
Abi hepsi burada, geri çekilin ya.
Takım arkadaşın katledildi.
Ah be kardeşim ya. Neden bu hırs ya? Yokuz işte orada. Çekilin. Lanetli miğfer. Lanetli.
Yaprak da bir gün sararır ama aç çiçeklerini rüzgara karşı.
Düşman kaplumbağayı katletti.
Öldüğümde yeniden doğacağım.
Bizim orman niye orman kesmiyor ya? Bıktım bu bunlardan ya.
Takım arkadaşın katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Başka bir, başka bir şey mallık başka bir şey.
Hmm. Zaman size kitaplardan öğrenemeyeceğiniz bilgelikler sunar.
Takım arkadaşın katledildi.
Çoğu geldi bir işe yarar bari ya.
Dur, gitme.
Şaka mısın ya?
Aç çiçeklerini rüzgara karşı. Dur, gitme.
Takım arkadaşın Katledildi. Düşman katledildi. Düşman ikide iki attı.
Tam bir mal takım ya işte.
Yaprak da bir gün sararır ama bilgelik yemyeşildir. Hmm. Zaman size kitaplardan öğrenemeyeceğiniz bilgelikler.
Düşman seri katile bağladı.
Mana bitti.
Çukur topraklarımızı aşındırabilir ama demir irademizi asla.
Düşman seri katile bağladı.
Oynamıyorum ben, X P gidiyorum ya. Başlarım sizden uğraşacağım. Estes kuleyi yıkacak takmış kafaya.
Takım arkadaşın katledildi. Harika oyun. Kuleniz yıkıldı.
Ağaç çiçeklerini rüzgara karşı.
Düşman seri katile bağladı.
Ya yürü git.
Tüm hayatlar biriciktir.
Takımın bir kule Düşman yıktı. Kaplumbağayı katletti.
Kaplumbağa neredeydi lan bakalım.
Öldüğümde yeniden doğacağım.
Düşman kana doymuyor. Düşman ikide iki attı.
Evet.
Düşman kana doymuyor. Harika oyun.
Çocuklar, eğer kibirli olursanız düşüşünüz yakındır.
Takımın bir kule yıktı.
Sen orman mı gidiyorsun?
Öldüğümde yeniden doğacağım.
Kuleniz saldırı altında.
Ah, binlerce yıldır boşu boşuna ihtiyarları aradım.
Kuleniz yıkıldı. Düşman ezip geçiyor.
Yaprak da bir gün sararır ama bilgelik yemyeşil.
Düşman ikide iki attı. Takım arkadaşın katledildi.
Ah, Umut tohumları bütün ülkeyi sardı.
Olmaz ki. Hadi bakalım.
Çukur topraklarımızı aşındırabilir ama demir irademizi asla. Aç çiçeklerini rüzgara karşı.
Buraya kadar. Düşman seri katile bağladı.
Ben öldü lan.
İkide iki attı. Buraya kadar.
<laughs> Ulti yiyeceğim diyecektim. Yedi bile.
Takım arkadaşın katledildi. Harika oyun.
Ya beş kilo yirmi bir harika olmuş. Oo, bizimkilerden bulmaya başlamış.
Tüm hayatlar biriciktir.
Takım savaşını yenemeyiz bu oyunu artık. Garibim misillemenin kurbanı oldu ya.
Dur, gitme. Dur, gitme.
Takım arkadaşın katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Harika oyun.
Düşman kendini aştı. Takım arkadaşın katledildi. Kuleniz yıkıldı.
Harika oyun.
Bir kule yıktı.
Dur, gitme.
Kuleniz saldırı altında.
Aç çiçeklerini rüzgara karşı.
Kuleniz yıkıldı. Katledildi.
Oha! beş kişi bekliyorlarmış lan başımda. <laughs> Ama çok ileri gittim ben de hakikaten ya. bir iki üç nasıl?
Takım arkadaşın katledildi. Kuleniz saldırı altında. Düşman seri katile bağladı.
Hem öyle yap hem öyle yap. Nasıl gidiyorsun?
Kuleniz yıkıldı. Düşman seri katile bağladı. Düşman kana doymuyor. Kuleniz yıkıldı.
Aç çiçeklerini rüzgara karşı.
Düşman ikide iki attı. Üst kuleniz saldırı altında.
Nerede öldü?
Düşman seri katile bağladı. Üst kuleniz saldırı altında. Kuleniz yıkıldı. Üstünüz saldırı altında. Kana doymuyor. Düşman ezip geçiyor.
Dur, gitme. Aç çiçeklerini rüzgara
Üstünüz saldırı altında.
Ah, binlerce yıldır boşu boşuna ihtiyarları aradım.
Düşman aman vermiyor. Üstünüz saldırı altında. Düşman kana doymuyor. Üst kuleniz saldırı altında. Kuleniz yıkıldı. Düşman ikide iki attı. Üst kuleniz saldırı altında. Düşman üçte üç attı.
Gitme.
Düşman manyak attı. Kuleniz yıkıldı. Bozgu.
Evet, bu kadar botu bir arada. Oha anasını. Tövbe yarabbim, tövbe tövbe yarabbim, tövbe ya.